Değdirmeden bekleteyim ya.
Evet arkadaşlar, çaresizlik çok kötü diyoruz ya. Bakın kelebek geldi elime kondu. Hüseyin abi içemiyor, koluma dök.
Ben ondan söyleyeyim. Yaklaş biraz bana doğru.
Yani yangın bölgesindeyiz. Kelebek geldi elime kondu. Bakın arkadaşlar. Hayvanın nasıl su içtiğine bakın. Yani Allah'ım sen nelere kadirsin ya. Sen beni çeksene şöyle bir.
Al sen şöyle.
Kelebekle beraber.
Şu elinde tut, sen kendin şey yap.
Tut ver şunu. Versene sen şunu. Ayaklarını kanatlarını ıslamadan. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl su içiyor? Yani su içiyor arkadaşlar ya. Kıyamam o yangında o alevlerin arasında geldi habire su veriyoruz.
İçiyor da vallahi suyu.
İçiyor abi, içiyor, o şeyle içiyor.
Al. Su.
Elinde durur süre içiyor. Bak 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 bak.
Ohohoho.
Gördün mü nasıl içiyor, bak bak bak.
Şöyle biraz güneşe gelirsin daha net.
Yanmış abi, yanmış yanmış.
Hala içiyor ya.
Yanmış, hala içiyor abi. Hala içiyor.
Böyle böyle.
Şu kapağı doldursan olur.
İçmiyor, kapakta olmuyor.
O yaptık olmadı olmadı, denemedim.
İçmiyor mu?
İçmedi.
Kapakta içmiyor abi.
Belki içer. Dur bakayım.
Doldurdum abi, içmedi.
Koydu.
Benim elimden içer belki.
İnşallah. Yüksek.
Az kaldırır mısın hortumunu?
Yüksek geliyor.
Uzat elini. Ha? Aa, yavrum benim.
Heh.
Yeter ki deliği bulsun.
Aynen buldu vallahi buldu.
Ha, buldu valla.
Hop. Tamam yavrum.
Vallahi buldu.
Murat kaymasın.
Bana göreymiş tam. Tamam, videoyu kapat. Fotoğraf çek.